Herkese merhaba arkadaşlar, Warex ben. Bugün beş bin kupa olacağız Clash of Clans'ta. Ee, neyse uzatmayalım, hemen maçımıza geçelim. Abi rakip geldi. Şimdi arkadaşlar maçlar <laughs> bilmiyorum, benim için birazcık e, zor geçiyor. Ben balonla abi açılışı yapmak istiyorum. Şimdi balona neyi var? Ananın kanka bu ne? Eee... Tamam. Hiç endişeye gerek yok kanka. Sıfır yani. Gir abi. Şimdi cadısı var. Tamam. Cadı ve buz büyücüyle normal büyücüsü vardı adamın. Tamam. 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 Problem yok yani. Şimdi bol şans dedi. Bol şans kanka. Elektro büyücüsü de varmış rakibin. Şimdi Valkyrie'nin ölmemesi lazımdı orada aslında. Valkyrie benim ağzıma sıçtı. Ay senin cadına sokayım kanka. O gereksiz <laughs> oldu. Şimdi abi adam balonla yakalamayacağız. Yakalamayacağız sanırım. Valkyrie attım tabi bilmeden. Şimdi seni daha buraya çekebilir miyim? Çekerim bu arada. Bekle. Sen, sen ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak? Gel abi. <clears throat> Elinden senin sanırım cadı falan çıkmış. Yok, cadısı var. O cellat da varmış. Ananı satayım. Çok güzel, çok güzel. Sen iki tane vur. Balon tamam. Sana abi buz büyücü ve üstüne Valkür, üstüne de tomruk atarsam senin işin bitti. Bitti mi? Bitmedi. Tamam. Mega şövalye. Tamam. Tamam. No, ee. Ne oldu yani kanka? O kuleyi aldık. Abi ben maçın çok zor olacağını düşündüm yani az önce rakipler birazcık iyiydi yani. Valkür bu arada. Yani üstüne de mega şövalye atarsın. İşim bitti kanka. Bir de oyunu salmıyor ya. Buradan çevirebileceğini sanıyor. Kanka. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Yani bilmiyorum, böyle de bir emoji attım.
Ee, beş bin kupa olduk. <laughs> Hayırlı olsun ilk maç yani, bilmiyorum. Oğlum video hızlı bitti. Yani maç kaybetmedik yine de. Yeni arenaya ulaşıldı. beş bin kupa. Böyle. Aa beş bin beş yüzde şey veriyor. Ee, kahramanlar açabiliyoruz. Şampiyon daha doğrusu. Böyle arkadaşlar. Burada ne var? Sandık var. Sandığı açalım. İksir toplayıcı açıldı. O yanıp sönseydi ya. Neyse. Bu görevlerde de şu anlık bu kadarız arkadaşlar yani harbiden de. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.